manaya çıkmak gibi bir metot önüne konulmamışsa aklınla giderken intihar edebilirsin. Başka facialar yaşarabilirsin, delirebilirsin, şu olur bu olur. Ama bizde öyle bir şey yok. Yani İslam ulemasından bir tane gösteremezsin ki kafa üşütmüş. Bizde şey hali vardır, meczup hali. O da ayrı bir zevk. <laughs> Yani istersen meczup ol. Biraz zorlanmışsan meczup olsan gene yırttın. Ama o da nadirdir zaten meczupluk. Hakiki manada ehlullah tabir ettiğimiz insanların hali bu bilgileri üst dil, üst manaya göre küçümseyen bir noktadır. Yani küçümsemesi bunu kale almamasından değil. Öyle bir seviye yakalamışlar ki, öyle bir yüksekliğe çıkmışlar ki, işte şuurları gerçeklik seviyesine çok yaklaştığı için dönüp bu tarafa baktığında hadiseleri küçümseyebiliyor. Dolayısıyla <coughs> şöyle bir şey oluyor mesela. <coughs> Efendi Hazretleri bir gün kürsüden diyor ki, gidiyorlar diyor, İngilizce öğreniyorlar diyor. Ya diyor İngilizce dediğin dil ne? Öyle diyor derenin diyor çakıl taşlarını yuvarlaması gibi diyor. Çok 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 çok. Şimdi o zaman ben bunu anlayamamıştım tabii. Yani Allah Allah. Ya bu da bir dil yani. O da Allah'ın yarattığı bir dil falan filan. Niye küçümsüyor? O günkü şartlarda benim bunu anlamam mümkün değil. Fakat biraz tabii palazlanmaya başlayınca ya yani emperyalizmin dayatması olan bir şeyler var bu memlekette. Emperyalizmin dayatmasına karşı gelmek için söylenen bu söz başka. Bir de ilim açısından bugün ben çocuklarıma İngilizce öğretmeye çalışıyorum. Bu başka bir şey. Yani neye nasıl baktığın önemli. O zaman Efendi Hazretleri doğru söylemişti. Bugün de söylerse yine üst dil üst mana noktasından doğru söylüyordur. Çünkü onu öğrenirken burada heba olan bir Arapça var, ana dil var. Bu tehlikeye nispetle söylüyor. Bunu biz de söylememiz lazım zaten. Ondan sonra bizim dışımızdakiler de söylemeye başladı tabii. O Einstein, Türk Einstein denilen Sinan Oktay Sinanoğlu. O mesela İngilizceyi yerin dibine geçiriyor. Şimdi o zaman Oktay Sinanoğlu'na deseydin ki gel İsmail Ağa'da bir vaaz dinle. Adam Amerika'da okumuş, işte müthiş zeki falan filan. Efendi Hazretleri de o lafı deseydi yani herif kalkar giderdi. Ama yaşıyor işin içinde. Geliyor diyor ya bunlar diyor emperyalist duygularla bunları yapıyor. Ve neresi sömürülüyorsa o ülkenin diyor sömüren ülkesi kendi dilini dünyanın en zengin dili diye yutturur diyor. İtalya'nın sömürgelerine gidin diyor. En zengin dil dünyada İtalyancadır zanneder onlar diyor. Almanların sömürdüklerine bakar, Almanca zanneder. İngilizlerin sömürdükleri yerde İngilizce zannedilir. O bir dayatmadır. Halbuki hakikatte yani irfan cemiyetlerinde diyelim, irfan ifade eden topluluklarda bilinir ki dünyanın en zengin dili Arapçadır. Ama en küçümsenen dil de odur.
Şimdi Kur'an Arapça değil. Arabi lisan üzerine indirilmiş Allah kelamı diyor Üstad. Demek ki Mevla Kur'an'ı Arapça dil üzerine indirmeyi şey yapmış. Onu öne çıkarmış Arapçayı. Burada başka bir kıymet var demek ki Arapçada. Bundan sonra da bir bakıyorsun. İşte Muhittin Arabi Hazretleri'nin bu tür şeyleri vardır. Elif'in manası, B'nin manası, B'nin altındaki noktanın manası, onun kıvrımlarının alametleri. Kainat gizli meğer onun içinde. Ondan sonra şifre olarak da Mevla işte Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf. Bunlar da bir şeyler gizli, bir şifreler gizli. Bu bildiğimiz ilimle elde edilen bir ilim olmadığına göre burada kalbi hayatını devreye sokuyorsun. Bir yere kadar yükseliyorsun. Ondan sonra orada elde ettiğin şifrelerle eşya ve hadiselere tasarrufun artıyor. Kur'an bilgisi de böyle bir bilgi zaten. Bilhassa burada bitirelim şimdi. Bu mevzuya girersek uzun sürecek. Şöyle 200 sayfaya bakmıştım ama yarım sayfa bile okuyamıyoruz. İyi ki de okuyamıyoruz yani. Bu da ayrı bir olay. Böyle böyle işin teferruat bilgisine dair bir takım şeyler elde etmiş oluyoruz. Hayata bakışımızda da, yani sosyal hadiselere yansıyışımızda da bu şey gelişirse, bu kabiliyetimiz gelişirse, yani hakikaten ondan sonra şeyi görüyorsun. Hani böyle iddia sahipleri var ya işte, sağcısı, solcusu, bilmem nesi falan filan, dışımızdaki dünya görüşlerinin mahiyetini çok net bir şekilde görüyorsun. Sendeki şey de artıyor bu sefer. Yani o güven duygusu dediğim şey artıyor ki bugün en çok Müslümanların muhtaç olduğu şeylerden biri de o. Güven duygusu. Çünkü çok yıpratmışlar bizi. Hem zihnen hem ruhen çökertmişler. Dolayısıyla Müslüman bir takım şeyleri yapamaz pozisyonda hissediyor kendini. Onu bir konuda yırttılar işte, geçen söylediğim gibi para konusunda yırttılar yani, biz yaparız diye. Bunlar perişan oldu gittiler yani, Allah muhafaza. İnşallah Mevla yapıp ettiklerimizin hepsini dergahında makbul addeder de biz de onun karşılığını ahirette görürüz inşallah. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihin el-Fatiha.